beş, iki, sıfır, beş, iki, sıfır, yedi, dört, bir, beş, iki, sıfır, yedi, dört, bir. Pozitif olumlama videoları bizim kanalda çok. Kuşlarla, bitkilerle, kedilerle ve köpek canlarla ekstra gerçeklik var. Bravo. beş, iki, sıfır, yedi, dört, bir, beş, iki, sıfır, yedi, dört, bir, beş, iki, sıfır. Demek olumlama sayısı parayla ilgili. yedi, dört, bir de zamanla ilgili olumlama sayısı. Bravo kedi, oldu mu? Bugün de bayağı iyi yedin. Bravo kedi, oldu mu bugün? beş, iki, sıfır, yedi, dört, bir, beş, iki, sıfır, yedi, dört, bir. Bak bugün de karnın doydu bak, bravo. Kabul ettim, kabul ettim, kabul ettim. Aldım, aldım, aldım. Tecrübe ettim, tecrübe ettim, tecrübe ettim.